Aşkına.
Ha.
Vallahi.
Bir dakika, bir dakika. Sen eski traktör kullananlardansın değil mi?
Değil mi?
Evet.
Köyde ilk kullananlardansın.
Evet. Belki 50 yıldır ben bunu kullanıyorum.
Ya evet.
Şimdi bak.
Yok 50 yıldır sen Karamsan'ın da öğrendin.
Ben Karamürsel çok kullandım ben.
Tamam onu anlatacak. Dur bakalım.
Sırf bak Akarım'a giderdik Sami ile beraber.
Evet.
Karamürsel'in işi olurdu. Kesme doldururduk at arabasına, o arkasına pulluğu takardık.
Kesme niye dolduruyorsunuz?
Ya üşüyoruz, gece üşüyorum ben.
Üşüyecek, orada yakacaklar.
Ha yakacaksın.
Yakıyorum.
Yok ya.
Ondan sonra dönekten döndüm.
E.
80 dönüm, iki kardeşin 80 dönüm yeri vardı. 40 dönümünü biz sürdük. Kardeşi vermedi, veremedi.
Evet. Hmm.
O icar verdim.
Tamam.
6 demire, 7 demire tarlayı, koca tarlayı icarlardı.
Evet. Ha.
Ondan sonra kesmeyi yakardık böyle dönek başına.
Vay be.
Bir iniverdim motorun içinden tümden ısınırım. Ah şimdi bu ayaklar nerede kaldı? Isınır.
<laughs> Sami de sürer miydi yoksa sen mi?
Isınırdım, ısınırdım. Püh, he?
Sami sürmezdi bunun kıyında.
Sami sürmezdi. Bana yoldaş.
Sen şoför.
Buna
Ondan sonra bir çıkardım.
Hmm, yoldaş.
Püh, püh.
Vay be.
Sabah ikindin girdim, sabah namazı dedi, 40 dönümü kapattım.
Yok ya.
Vallahi böyle.
Tabii bir gittin bir daha evet git gel olmaz. Tabii traktör yok değil mi o zaman? Belki Pazarağaç'ta efendim Akkonak'ta traktör yok
o zaman çok yok.
Birer ikişer tane varsa tane, o kadar yok.
belki de. He.
Ya, Akaramlı
Kazanıyor muydunuz bari oradan?
o biçer yoğurdu ya, biçer 20 şey vardı.
Kaldırdığınız buğday, arpa. He, eyvah. Nasıl biç?
80 demirli orak değil.
Orakla biçiyor.
80 oralara biçerle biçerdik. 21 derlerdi.
He.
80 demir deposu alırdı. Oradan kiralık biçerle getirirlerdi.
Anladım. Evet.
Gımıl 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 gımıl. Bolovadanlı Karanur vardı. Onun iki tane şeysi vardı.
Hmm.
Biçeri vardı.
Evet.
Sonra 90 süperler çıktı. Şimdi süper biçerler çıkıyor.
Tabii.
Yani o, en şeyli 90 süperdi. O hızlı biçerdi.
Evet.
Oo.
Evet.
O 21 ağalar gımıl gımıl tosbağa gibi yürürdü.
Baya eski çiftçisin sen de ya. Vallahi. Az değil yani Akkonak'ın ovasına gidip.
Bak bir oralarda bak ne derdik? Tohum saçardık. O zaman müzver yok.
Evet.
Şimdi toprağı tüm köstebek gibi adımlardık. 10, 9, 10 adım eder toprak, şiniyle toplardık tenekeyle. Ondan sonra 80 adımına bir demir.
Hmm.
Öteki müzver olmuş ölçü. 80 adımına bir demir. 10 adımı, 11, 12 adım ediyoruz, adımlıyoruz.
Bir teneke yani. Evet. Evet.
Tümsek ediyoruz. Tarla boyunca.
Zor ama ha, dümdüzse çok zor onu ayarlamak yani.
Ha.
İlla ki tümsek edeceksin.
Evet.
Doğru tümseğe mi bakıyorsun o tohum saçarken?
Tümsek, iki tümseğin arasından gidiyorsun gari.
Ha, evet, evet.
O yandan o yandan tümsek. O şekilde tohum saçardı.
Evet doğrudur.
Ya.
Zor yani gerçekten. Evet. Mazot almaya gittik dedin.
Mazot Bolovadana giderdik.
Ha, nasıl oldu?
Gemiciler derlerdi Bolovada'da.
Yok. Vay be.
Demek ki zenginlermiş.
Evet.
30 küsür lira, 60'tan 120 lira iki bidon doldurduk. 60 liradan bidonu iki bidon doldurduk. 120 lira para verdik. Bir de karter aldık bir tane 17 lira ona verdik.
Yok ya. Evet. 17 lira. Vay be.
Şimdi 1500 lira bir teneke kar. BP'ler. Şehel, BP.
Çok pahalı. Aldı gitti.
Ondan sonra bir de şey var. Neydi? Bir daha var. Üç yağ.
Shell.
Ölçüler ondan kullanılır.
Shell var orada. Var.
Şehel başka, bir de BP. Ben BP kullanıyorum şimdi.
BP var. Evet.
Türk Petrolü. Enayiydi zaten Türk Petrolü. Şey karterleri.
Evet. Demek bir varili demek ki 60 liraya 220 litresi
Sen böyle konuşturacaksın.
100, ha, 220 lira, 200 lira neyse.
60 lira.
Ali'ye
Vay anasını.
60 lira.
çağırın, Ali'ye varacak.
Varmıştır, konuşturmuştur, durun.
Varmıştır ona.
Alem hep askerliğe kayıyor.
Öyle mi?
He, ama bak bu çok iyi biliyor.
O da pek bilir böyle şey ya.
Alem yok yok biliyor da anlatırken askerliğe gidiveriyor.
Askerlikte çok şey yaptı o.
Hı. Evet. Evet. Ama bak fiyatları bile aklında kalmış senin.
Ya bak ne diyor, 60 lira bir varili, 120 lira verdik, iki varili
Evet, bir varili. İki varil.
Kuyruğa mı giriyor?
17 lira da teneke.
Bir de bir zamanlar kuyruğa girdi mesela bir yerlerde.
O
O kuyruğa kavraktıyken kuyruğa girdik.
O eski ya, o bir şey değil. Hı.
O şey.
Bak onunla hikayede daha edeyim.
Evet.
Dur, oy.
Dur. Lan bir durun ya, ben sabaha kadar geçsem bitmez benim şey.
Ben yeter deli deliler bu.
Anlat anlat, sen boş ver sen onunla. Bir daha bunlar olmadığı zaman geleceğim ben zaten.
Ya.
<laughs>
Bak bak. Şeye mazot şeyle kuyrukta
Ya.
Evet.
şeyle veriliyor.
Tamam.
Buradan Karacaören'de bir şey var. Hurşit var. Karacaören'in dışında bir petrol var. Hurşit'in oğlu derler.
Hı.
Ondan sonra bana dedi ki sen dedi bir demir nohut getirdin sana ben mazotu bulup geleceğim dedi. Yalova'ca gelecek dedi. Yalavaç'tan bu yüzde kaçak mazot getiriyorlarmış.
Evet.
Karacaören'e ben de sana fıçını doldurayım dedi. Tamam dedim. Ben de söz verdim. Yalnız dedi ilaveyi tak dedi. Fıçı görünmesin dedi. Bak bak kurnaz da.
Hı, haklı. Evet.
Ondan sonra ilaveyi taktım, vardım şeye. Vardım ne oldu mazot dedim. Daha gelmedi. Beni ekermiş namussuz.
Bak hele.
Hurşit'in oğluna.
E,
Ekermiş. Gelen tangır tangır mazota gidiyorlar mazota. Kavlağa mazot gelmiş. Orada şeye dağıtıyor kavlak karpayla.
hı.
Ondan sonra kaç dedim ben. Oradan Akarımlı Veli vardı rahmetli.
Evet.
Ondan sonra oraya uğradı bir. Nereye gidiyorsun Veli amca dedim. Biz dedi kavlağa mazot almış. Lan ben de gideyim bari dedim. Hadi madem gideceksen. Motoru hazır ben. Motoru attım şeyi hemen fıçı zaten yerdeydim. Boş fıçıyı attım gene. Tangırmana gittim. Oradan Hatip'in halde oldu.
Ünleniyor. Devedere Hilmi var. Hilmi Aksoy diye geçiyor.
He, evet.
Bana dürtüyor. Gir diyor, çık diyor. Lan benim yüzüm kara çıkar dedim. Şimdi tutuluruz. Sahte çıkar dedim ve olmaz dedim. İlla bir gir ya diyor, gir diyor.
Hilmi diye gireceksin öyle mi? He.
Hilmi Aksoy diyor.
Soyadı bunun.
Evet.
Soyad tutuyor gari.
Tamam.
Yazılmış, evvelden yazılanlara çıkıyor.
Tamam, evet.
Olmadı, alamadık. Mazot bitti dediler. Gavra Mehmet Ağa'ydı onun gavlağın adı. Mehmet Ağa dedi, gel bakalım bir bak depoya dedik. Bir baktı. Ne yapayım dedi, yok dedi. Tabancada olsaydı dedi, gene damlatacaktım. Yok dedi, tak dedi. Hey. Habire debire derken ya filtreyle bu köye geldik. Kokuladı geldi motor.
Vay be.
He, hiç unutmam onu.
Vay be. Ya Hilmi diye giriverseydin ya.
Hilmi gidirsem o ismini yazdırmış. Hilmi Aksoy o gün mazot verecek.
Vay anasını.
Ya o da gelmedi. O gün için Develere.
Gelmedi bu onun. Keşke giriverseydin Hilmi diye.
İşte girsem ben sen neresin dedim ben Geyzel'in diyeceğim. Al bak boku çıktı.
Dere devesi gezen aynıydı ya, bir şey değil.
Aynı köy sayılıyor da.
Aynısı he.
İşte yalan söylüyor.
He, yalan söyleyemedin ha.
Mesela
<laughs>
Yüzüm kara çıkar diye.
Ya yüzüm kara çıkar diye korktum.
Evet, korktun, evet.
Yalan yok, çıkamadım.
Evet. Vay be.